Eksiklerimizi tamamlayacağız kıymetli kardeşlerim. Süre yaklaşıyor. Korkutmak için söylemiyorum, ayet söylüyor. İkterabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. İnsanlara hesabı yaklaştı. Böyle görünce insan ibadetten uzak, görünce insan namazdan uzak, oruçtan uzak, orucun geldiğini hiç fark etmemiş, Ramazan'ın geldiğini hiç fark etmemiş, insanın kalbinde, sizde de öyle oluyordur, benim kalbimde oluşan hadise sadece hüzündür. Sadece hüzün. Üzülüyor insan. Keşke bilseler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi, keşke bilseler, keşke meselenin farkında olsalar kıymetli kardeşim. Keennehum yevme yaravneha lem yelbesû illâ aşiyeten ev duhâhâ. İnsanlar mahşeri, ahireti görünce dünyada kaldıkları süre bir akşam vakti, bir kuşluk vakti kadar kalacak. Gelecek insanlara şu kuşluk vakti kadar olan hayat için, bu hayat zevk-ü sefa içerisinde keyfin, şehvetin, nefsin arzularına uygun yaşansın diye ebedi olan tehlikeye atılır mı? Ebedi olan tehlikeye atılır mı kıymetli kardeşlerim?